Cuma Yıldırım'ı siz mi öldürdünüz?
Hayır, ben öldürmedim.
Peki daha önce niye ben yaptım dediniz?
Çünkü paraya ihtiyacım vardı. Para vereceklerini söylediler. Ama vermediler.
Kimdi bunlar? Parayı kim verecekti size? Net bir isim söyleyin.
Azem Demirkıran.
Yalan! Yalan söylüyorsun, bunun hesabını sorarım.
Mahkemede sessizliği bozanı dışarı atarım. Otur yerine.
Gördüğünüz gibi bu ailede her şey tehditle ilerliyor.
İtiraz ediyorum.
Kabul edilmedi, devam edin.
Paranızı alamayınca da gerçeği mi söylemeyi tercih ettiniz?
Evet, aynen öyle. Cezam boşuna niye artsın ki dedim.
Niçin Metehan'ın yerine boş yere hapiste yatayım dediniz, öyle mi?
Sen Cuma'yı öldüreni gördün mü?
Görmedim Sayın Hakim.
Peki sana suçu üstlenmeni kim söyledi?
Gardiyanlardan biri.
Tamam, devam et bakalım.
Metehan'la Cuma'yı yan yana gördünüz mü hiç?
Hayır.
Peki Metehan'la iletişim kurdunuz mu?
Hayır. Metehan. O hapishanenin prensiydi. Kimse kolay kolay yaklaşamaz yanına.
İçeride de dışarıdaki gibi kayrılıyordu yani. Başka sorum yok.
Sayın Hakim, bu SMS listesi. Azem Demirkıran'a defalarca tanığın hesap numarası mesajı iletilmiştir. Azem Bey de ne olduğunu bilmediği için cevap bile vermemiştir.
Bu neyi kanıtlıyor şimdi?
Bu para kopartmak için yapılmış akılcı bir planı gösteriyor. Kimse bu adamdan suçu üstlenmesini istemedi. Kendince katilin Metehan Demirkıran olduğunu umarak para kopartmaya çalıştı. İstediğini alamayınca da geri adım attı. İstediğini alamadı çünkü Metehan Demirkıran katil değildi.
Avukatlar gelsin. Ben davayı bir an önce çözmek ve sonuca varmak istiyorum. Lütfen gereksiz itirazlardan ve anlamsız laf atışmalarından uzak durun. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Sayın Hakim.
Anlaşıldı.
Buyurun. Evet.
Oğlum burası nasıl bir yer lan Müco?
Lan oğlum kız güldü lan. Kız bize güldü. İyi mi güldü, kötü mü güldü onu çok anlamadım ha.
Anlamıştır oğlum buradan olmadığımızı. Modelimize bak. Zaten ben de bazı şeylerin parayla değişmeyeceğini anladım kardeşim. Yani şunlara mahallede 50 lira veriyorduk. Burada 250 lira verdik lan.
Buranın rakamları değişik.
Muhitine göre değişir mi oğlum etin kilosu?
Lan oğlum buranın kiraları başka. Yüksek.
Oğlum bunların kafaları zengin. Cepleri değil sadece, anladın mı? Bunlar para harcamayı seven insanlar kardeşim. Fazla para harcayınca mutlu oluyorlar işte.
Oğlum yavaş yavaş.
Lan bırak. Ne yavaş. Markete gittiğimizde keklik gibi sekiyordun. Bize gelince mi acıyor? He?
Lan onun ne alakası var? Acıyor işte. O başka bu başka. Hem her zaman dik duracaksın. Sıkmasaydın oğlum. Sıkmasaydın.
Alo Bahar'cığım. Merhaba canım benim. Nasılsın? Ha, iyiyim canım. Her şey yolunda. Canım ben senden bir bilgi rica edecektim. Onun için aradım. Hı, şimdi senin oğlun halen Londra'da değil mi? Evet. Şimdi bizim Ozan'ı da oraya göndermek istiyorum da ben. Acaba diyorum senin oğlanın telefonunu ona versem ikisi görüşseler. Olur mu? Ha, tamam. Çok teşekkür ederim canım. Tamam. Olur. İyi günler canım. İyi günler. Teşekkür ederim. Bu işte tamam. Bu işte tamam. İşte her şey yoluna böyle ufak ufak girecek.
Evet. Hazırsanız başlayabiliriz. Buyurun.
Metehan'ı suç aletiyle siz gördünüz değil mi?
Hayır, ben suç aletini cezaevinden çıkarmaya çalışan gardiyanı gördüm. Ayşe komisere durumu anlattım.
Peki. Suç aletini bahçede gördüğünü ve daha sonra gardiyanlara teslim ettiğini söylemiş. Şahit oldunuz mu buna?
Ben görmedim.
Peki Metehan ve Cuma nasıl yalnız kaldılar? Yani kimlere para yedirdi?
Soruyu değiştirelim. Evet.
Tabii. Metehan ve Cuma yalnız kaldılar mı? Gördünüz mü siz?
Hayır, görmedim ama...
Başka sorum yok.
Evet. Sizin başka sorunuz var mı avukat hanım?
Yok Sayın Hakim.
Evet. Bütün tanıklar dinlendiğine göre Metehan Demirkıran, söyleyeceğim bir söz var mı son olarak?
Benim bir suçum yok Sayın Hakim. Cuma'yı ben öldürmedim.
Evet. Savcı hanım.
Cuma Yıldırım cinayetinde iddianamedeki hususlar geçerlidir. Türk Ceza Kanunu'nun ilgili hükümleri gereğince sanık Metehan Demirkıran'ın cezalandırılmasına ve tutukluluğunun devamına karar verilmesini talep ediyorum Sayın Hakim.
Ara veriyoruz. Evet. Buyurun. Gereği düşünüldü. Sanık Metehan Demirkıran'ın Cuma Yıldırım cinayetiyle ilgisi olmadığı, iddiaların kanıtlanmaması sonucunda sanığın beraatine karar verilmiştir. Evet.
Metehan Demirkıran hakkında çok ciddi iddialar var. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Çok zor ve yorucu bir süreç oldu. Ama iddiaların altının boş olduğu da kanıtlanmış oldu. Müvekkilim Metehan Demirkıran'ın suçsuz olduğuna dair zaten hiç şüphemiz yoktu. Nitekim de mahkeme bu yönde karar verdi. Kuşkusuz ki adalet her zaman yerini bulur.
Peki Cuma Yıldırım'ın katili kim?
Arkadaşlar bunu bulmak benim görevim değil. Ben müvekkilim Metehan Demirkıran'ın suçsuzluğunu savundum. Yüce Mahkemede aynı kanaatte olduğu için beraat kararı verdi. Emniyet güçleri bu konu hakkında araştırma yapacaktır. Teşekkürler.
Birce Hanım, yeraltı dünyasının avukatı olma yolunda ilerliyorsunuz diyebilir miyiz?
Yeraltı derken? Arkadaşlar hadi bize müsaade.
Haberler hakkında bir şey demek istiyor musunuz? Açıklama yapmayacak mısınız?
Arkadaşlar lütfen müsaade edin.